Uyumamışsın.
Yok, uyumuştum da Lodos uyandırdı. Odaya girmeye çalıştı, kapıyı çaldı resmen. Sen niye uyumadın?
Hiç uykum yoktu. Baktım uyuyamayacağım, bir şeyler okuyayım dedim. Bunu buldum. Şiir sever misin?
Bilmem. Ders kitaplarının dışında şiir okumadım zaten. Ama severim galiba. Severim.
İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı şiiri. Orhan Veli'nin. Bilir misin?
Hı hı. Yani duymuştum. Okulda da okumuştuk zaten. Ama unuttum tabii. Şimdi aklımda yok şiir.
İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü, çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Çok güzelmiş. Ben yatıyorum yeniden. İyi geceler.
İyi geceler.
Lodos. Tamam kızım, sessiz ol. Fatmagül'ü uyandıracaksın. Gel. Gel hadi bahçeye çıkalım gel. Hadi gel kızım. Aa, uyandıracaksın ama. Gel. Aa, yavaş tamam, sessiz.
Günaydın.
Günaydın. Bak gördüm uyandırdın.
Gece de gelmek istedi yanıma. Yatağa çıkıyor, öyle alışmış herhalde. Ben de gelsin istemedim, o yüzden kapıyı kilitledim.
Anladım canım, iyi yapmışsın.
Bak işte yine.
Kahvaltı hazır.
Tamam, yüzümü yıkayayım da geleyim hemen.
Ben dışarıdayım, sen rahat ol. Duşunu al, kahvaltını yap. Ben yaptım. Sonra da gider bu yaramazın sahibini ararız.
Tamam. Hadi in yataktan, yatağımı toplayacağım. 5 dakikaya çıkarız.
Ya niye acele ediyorsun? Otur rahat rahat yap kahvaltını. Bir yere yetişecek değiliz ki.
Ediyorum işte.
Tamam bırak, ben toplarım. Ardiye'den ip buldum, tasmasına takarız.
Köy uzak mı acaba?
Mümtaz Bey'in söylediğine göre yürüyerek 45 dakikada gidiliyormuş.
İyi, yürüyüş yapmış olacağız. Kerim, dün gece kapımı kilitledim çünkü... Ya sana güvenmediğim için değil, ne olur yanlış anlama.
Tamam. Sen nasıl rahat ediyorsan öyle davran. İpini takayım tasmasına. Ha bu arada hava çok soğuk. Sıkı giyin.
Tamam.
Yok bilmiyorum.
Sahibi buradan biri değil demek ki.
Ya ben yine de söylüyorum nerede olduğumuzu. Belki ararsa söylerler.
Sen çok mu uzaktan geldin?
Yazlıkçılar küçücükten alıp büyütüyorlar. Sonra da hevesleri kaçınca sokağa atıp gidiyorlar.
Ama hiçbir sokakta yaşamamış ki baksanıza. Tertemiz. Sağ olun.
Sen sorarken biri tanıyacak diye ödüm patlıyor. Sahibini bulamazsak ne yapacağız? Sokakta bırakacak halimiz yok.
Bakıyorum sen buna çok fena alıştın.
Çok sevimli çünkü çok cana yakın.
Hadi oradan canım. Dün gece yanına bile almadın. O da ağladı ağladı sonra geldi benim yanımda yattı.
Bu gece de benim yanımda yatar.
Ha bir de şuraya sorayım dur. Gel kızım gel gel gel. Gel.